Samsung Neo Q L E D serileriyle ciddi satış rakamlarına ulaşmaya devam ediyor. Mini L E D teknolojisinin sağlamış olduğu avantaj ve bir O L E D T V'ye nazaran ekran sorunlarının daha az olması tercih edilebilirliklerini artırıyor. iki bin yirmi üç yılında satışa çıkmış olan elli beş Q N doksan C'nin bu sene ciddi bir satış rakamına ulaşacağını tahmin ediyorum. Çünkü geçen seneki seriye nazaran bir takım iyileştirmeler yapılmış. Özellikle anti yansıma özelliğinde ciddi bir iyileştirme yapılarak parlama ve yansıma sorunları minimum seviyeye indirgenmiş. Samsung bu sene Türkçe dil desteğini getirerek büyük bir eksikliği ortadan kaldırdı. Birçok Türk kullanıcı en fazla satış yapılan ülkelerden biri olan Türkiye'ye yönelik böyle bir eksikliğin neden olduğunu anlayamıyordu. Sıradaki eksiklik kumandaların mouse özelliğini taşıması. Güneş ışığıyla şarj edilebilen kumanda olayı bambaşka bir olay zaten. Bu T V modeli bir Neo Q L E D serisi olduğu için mini L E D'lere sahip. Bu sayede bölgesel karartma yaparak bir O L E D modeli kadar siyah ve beyazları kusursuz bir şekilde sunabiliyor. O L E D modellerinden en büyük farkı ise diğer renk tonlarında iki bin üç bin nitleri görebilmesi. dört K yükseltme özelliği sayesinde karşıdaki yayın dört K olmasa dahi cihaz yapay zekası sayesinde yayını yüzde doksanlara varan oranda dört K'ya çevirmeye çalışır. yirmili Neural Quantum işlemcisi ile her karedeki görüntüyü özel olarak işleyen T V bu alanda kusursuz bir görüntü performansına çıkabiliyor. Otomatik H D R oluşturma, Quantum Matrix teknolojisi ve Motion Accelerator Turbo Plus'ın bulunması sayesinde içerik izlemenin yanı sıra oyun oynama keyfi de maksimum seviyelere çıkıyor. Bu cihazda tam dört portta H D M I iki nokta bir ve yüz yirmi hertz ekran yenileme hızının bulunduğunu da belirtelim. Quantum Mini L E D aydınlatma teknolojisiyle karşımıza çıkan model yüzde yüz renk hacmi sunabiliyor. Başta belirttiğim gibi anti yansıma özelliği ciddi bir şekilde geliştirilmiş. Ultra geniş izleme açısı ile de cihazı yirmi derecelik bir açı ile izleseniz dahi herhangi bir açı kaybı veya sararma gibi bir durum ile karşılaşmazsınız. elli beş Q N doksan C serisinin görüntü özellikleri kadar ses performansı da üst segment bir cihaz olduğunu hissettiriyor. O T S Plus nesne takipli ses sistemi ile karşımıza çıkan model aktif ses yükseltici ve uyum sağlayan ses Plus özelliklerine sahip. Ayrıca Q-Symphony özelliği ile de Soundbar ile mükemmel bir uyum sağlayan cihaz Dolby Atmos de-, ses desteğine ve altmış watt ses gücüne ulaşıyor. Bir soundbar desteğine bu şekilde ihtiyaç duymanız minimum seviyelere iniyor. Tizen yedi nokta sıfır ile gelen modelin Smart özelliğini uzun yıllar herhangi bir kasma sorunu olmadan kullanabilmeniz mümkün. Türkçe dil desteğine sahip olan cihazda ekranı aynı anda ikiye bölebilmek de mümkün. Wi-Fi beş ve en güncel Bluetooth versiyonu ile gelen cihazı adeta bir bilgisayar monitörü gibi kullanabilirsiniz. Dahili uydu alıcısı içerisinde olan modelin kumandası da gün ışığından şarj olabiliyor. Bu sayede pil sorunu ortadan kalkıyor.
Neo Slim tasarımı ile öne çıkan model, Slim Fit duvar montaj desteğine sahip olması sayesinde duvarda mükemmel bir görünüm sunabiliyor. Cihazda ambiyans modu bulunması sayesinde de siyah ekran yerine cihazı bir sanat tablosuna dönüştürebilirsiniz. Hatta T V ekranına kendi fotoğrafınızı da yerleştirebilmeniz mümkün. Sonuç olarak bölgesel aydınlatma ve karartma yapılabilmesi sayesinde ve panel sorunlarının neredeyse yok denecek kadar az olması bir Neo Q L E D serisi olan elli beş Q N doksan C'yi değerli kılıyor. Canlı ve parlak renkleri sevenler için Q N doksan C serisi doğru bir tercih olacaktır.